Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Pınarcık'tayız. Size uygun bir zeytinlik sunmaya geldim. Bir arazi sunmaya geldim. 440 metrekare 350 bin TL. Bakın bu fiyata artık araç dahi bulamıyorsunuz. İçerisinde zeytin ağaçları bulunan toplamda 440 metrekarelik hemen Bodrum yolu karşıda aracınızla rahatlıkla gelebileceğiniz güzel bir arazi arkadaşlar burası. Bence alınabilecek bir arazi. Artık bunlar yatırım olarak değerlendirilmeli. Alıp çeyrek altın gibi bir köşeye bırakılmalı ki zaten tarım arazileri ileride daha da çok değerlenecek. Böyle fırsatlar çıktıkça da ufak da olsa kesinlikle almanız gerekiyor diye düşünüyorum. Güzel bir yer. Pınarcık'tayız. Bafa Gölü'nü de görüyor ama ağaçlardan dolayı onu gösteremeyeceğiz. Drone görüntülerini uçurabilirsem çekeceğim. Fırsat niteliğinde bir yerdi. Ben de böyle yoldan geçerken bir uğrayalım, çekelim istedik. Artık bu rakamlara ne Kazıklı'da, ne Balova'da, ne Bozseki'de, Didim'in hiçbir yerinde arsa arazi bulamıyorsunuz. Araziyi geçtim, hani küçük bir kümes tarzı bir şey alayım deseniz onu dahi bulamıyorsunuz. Ki burada 440 metrekarelik bir araziniz olacak ve içerisinde zeytin ağaçları olacak. Hemen Bodrum yolu orada Pınarcık köyünden giriyorsunuz. Çok da güzel bir gözlemesi var. Gelirseniz buraya tavsiye ederim. Harika bir gözleme yapıyorlar yol üzerinde. Hemen onun karşı tarafından girdiğinizde zeytinliğe geliyorsunuz. 440 metrekare, metrekare olarak biraz küçük olabilir ama yatırım olarak avantajlı. Sonuç olarak bunu genelde bizi takip edenlerin tamamı yurt dışı ağırlıklı ki onlar için daha büyük bir avantaj. Yani ortalama 12.000 euro civarında bir rakam mı yapıyor değil mi? Öyle küçük bir rakam yapıyor yani. Belki o kadar bile yapmıyor. Alacağınız bir araziyle yatırım yapmış oluyorsun. En azından burada bir toprak parçanız oluyor ki bu da ilerleyen günlerde tabii ki değerlenecek. Geçen seneki fiyatlara baktığımızda burada ortalama 20 bin, 30 bin, 40 bine satılırken şu an gelen fiyatlar bunlar. İleride de daha çok artacaktır. Sonuçta enflasyon olan bir ülkede siz toprağa yatırım yapmış olacaksınız. Ben Kazıklı'da bu sözümü kullanmıştım. Çeyrek altın niyetine alın bırakın demiştim. Hatırladınız mı bilmiyorum ama orada dönümü benim tanıttığımda 100 bin TL civarındaydı. Şimdi 1 milyon TL civarına çıktı dönüm fiyatları. Buralar da böyle. Biz buralara çok gelmedik ama böyle fırsat buldukça geliyoruz. Bir de burada gelen zeytinlikler çok çabuk satılıyor. Küçük paralar olduğu için hemen satılıyor. Alanda tabii ki yatırım amacıyla tutuyor. Şöyle düşünün. En azından burada yol üstünde Bodrum'a giderken uğrayabileceğiniz bir zeytinliğiniz olacak. Diğer tarafta satılan zeytinlikler var. İlanlarda görürsünüz. Çanakkale tarafında dağın tepesinde hiç ulaşımı olmayan zeytinlikler satılıyor. Onları mı almak mantıklı, bunları mı derseniz tabii ki burası mantıklı. En azından ulaşımı rahat, gelip gidebileceğiniz bir yer. Sonuç olarak da çocuğunuza, torununuza alabileceğiniz bir hediyedir bu. Gerçekten bir hediye. 350 bin TL'ye şu an ülkemizde araç dahi alamıyorsunuz. Araç dahi alamıyorsunuz. Bisiklet fiyatları 50 bin lira bu arada. Düzgün bir bisiklet alayım deyin 50 bin lira. Motosikletleri falan saymıyorum böyle. El ayağı güzel bir motosiklet alayım deseniz zaten 150-200 bin liralara kadar çıkıyor.
Burası da bir fırsat. Çok uzun bir video olmayacak. Kısa bir video olacak çünkü böyle sıcağın altındayız. Yoldan geçerken spontane gelişen bir olaydı. Hemen çekelim, hızlıca atalım, insanlar da görsün dedim. Sonuç olarak içerisinde zeytin ağaçları bulunan bir araziden bahsediyorum. Bütün köşesini gezsek zaten video 4 dakika sürer. 440 metrekarelik bir araziden bahsediyorum. Ada parsel istenirse, isteyen kişi, ilgilenen biri olursa WhatsApp'tan yazabilir. Oradan ulaştırabiliriz. Gayet güzel, mantıklı bir yer arkadaşlar. 350.000 TL. Pazarlığımız yok. Bunu söyleyelim. Pazarlığımız yok. Bodrum yolu hemen şu karşısı. Zaten araçlar geçiyor ama gözün gördüğünü gösteremiyoruz. Bu yüzden kamerada biraz daha uzak gelebilir ama yakın bir mesafedeyiz. Aracı da hemen şuraya park ettik. Gayet de güzel bir araç yolu var. Rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Sonuçta buralar patika yollar. Öyle asfalt falan beklemeyin ama gayet mantıklı bir alışveriş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bence mantıklı bir yer. Benim de mantığıma uyduğu için tanıtmak istedim. Tabii ki alanlardan biri çıkacaktır. Büyük ihtimalle burayı çok kısa sürede satarız. Çünkü bu paraları dediğim gibi hiçbir şey kalmadı. Alın, kıyıda köşede yastık altı niyetine kalsın.